Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gölcük'ten seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin en gözde mekanlarından birine Mens Kulüp'e konuk olduk ve yanımızda Mens Club çalışanı, işletme müdürü ve sayın sahibi Savaş Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim, biz deyiz. Savaş Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Savaş Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektör içerisinde bulunmaktasınız efendim?
Adım Savaş Yıldız, aslen Gölcüklüyüm. 2000 senesinden beri bu mesleğin içindeyim.
2000 yılından beri sektörün içerisinde hizmet veriyorsunuz.
Evet, 2000 yılından beri.
Biraz da işletmemizden, içinde bulunduğunuz mekandan bahsetmek istiyorum. Mens Club kaç yılında kuruldu ve vermekte olduğunuz hizmetler nelerdir efendim?
Mens Club 2013 yılında kuruldu. Verdiğimiz hizmetler müşterinin tamamen memnun olabileceği bir hizmetler. Diğer mesleklerden kendi mesleğimiz üzerinden farklı kılan çok yönlerimiz var. Bizim için en başta gelen müşteri memnuniyetidir her zaman.
Yani biz bir berber dükkanında, bir erkek kuaför dükkanına girildiğinde bir erkeğin arzu edebileceği bir kuaförden bütün beklentilere cevap verebileceğinizi öğrendik bununla.
Fazlasıyla.
Şimdi biraz da isterseniz işletmemizin konumundan söz etmek istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti vermekteyiz?
35 metrekarelik alanda hizmetimizi vermekteyiz.
35 metrekarelik bir alanda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz Savaş Bey?
3 kişiyi ağırlayabiliyoruz. Bekleme salonumuzda da bekleyen 6-7 tane misafirimizi aynı anda rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
Yani toplamda 10 kişiyi aynı anda ağırlayabilme şansımız var.
Evet.
Ancak 3 meslektaş arkadaşımızla birlikte çalışıyorsunuz.
Aynı anda hizmet verebiliyor.
Bir çırpıda 3 kişiyi de ağırlayabilme şansımız var. Biraz da ben görsellerinizden bahsetmek istiyorum. Gerçekten nezih, insana huzur veren rahat bir ortam hazırlamışsınız. Bunun yanı sıra da oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Kullandığınız ürünleri genelde nerelerden temin edersiniz ve bunları alırken nelere dikkat ederiz?
Genelde ben ürünlerimi İstanbul'dan getiriyorum. Belirli başlı kaliteli firmalar. Müşterilerimizin de rahatça tanıdığı firmalar var.
Marka ürünleri kullanmayı genelde tercih ediyorsunuz ve herkesin de bildiği ürünleri kullanırsınız.
Marka ürünler kullanıyorum. Evet. Bildiği ve memnun kaldığı ürünler.
Savaş Bey, genelde sizi tercih eden değerli müşteriler genelde nerelerden gelirler?
Gölcük'ten zaten çoğu müşterimiz Gölcük'ten ama Gölcük dışında da bizi çok tercih eden müşterilerimiz var.
Yani çevre il ve ilçelerden gelen arkadaşlarımız da mevcut.
Tabii tabii. Bursa, İstanbul, Adapazarı çok geniş bir müşteri kitlemiz var yani.
Savaş Bey, gerek ürünleriniz gerek görselleriniz gerçekten fevkalade güzel. Biraz da hijyenik ortamınızdan özellikle bizler etkilendik. Bundan da söz etmenizi istiyorum.
Hijyen bizim çok üzerinde durduğumuz bir şey. Çünkü biliyorsunuz bizim meslekte birçok bulaşıcı hastalık olabiliyor. Bunun önünü engellemek için bir takım şeyler yaptık. Mesela kullandığımız ürünleri her müşterimize farklı bir ürünler kullanıyoruz.
Havluydu, örtüydü, bunlar özellikle
Evet evet. Bunlar zaten kullandığımız bir havluyu ikinci müşterimize asla kullanmıyoruz. Dezenfekteli bir ortamla ama yıkayıp temizleyip daha sonra müşterimize sunuyoruz.
yıkayıp temizleyip steril ediyorsunuz. Ondan sonra sunuyoruz. Bu sizin için bana göre kullanılmış olan bir...
Tabii bu bizim için en ayrıcalıklı, bu bizim için başka bir şey, prensip.
Biz de bundan zaten son derece etkilendik. Mutlak bundan da söz etmek gerektiğini düşündük. Savaş Bey, siz bünyenizde kendinizle birlikte toplamda 5 kişilik bir ekiple çalışmaktasınız ve sizlerle çalışan arkadaşlarımız da son derece deneyimli, işinin ehli, kalifiye elemanlar.
Evet.
Biraz da bunlardan söz eder misiniz lütfen?
Şimdi bizim yanımızda çalışan personellerimiz gerçekten çok deneyimli. Bu işin gerek eğitimlerini, gerekse gerekli olan belgelerini kurslarına giderek almış arkadaşlar. Ve çevresi çok geniş, müşteri portföyü yüksek olan arkadaşlar.
Dolayısıyla bu da sizin müşteri portföyünüze katkısı olan, herkes tarafından bilinme, tanınma sebeplerinizden biri olarak.
Evet, bir bütünleme parçamız bu bizim.
Aslında kurulmanız çok yakın bir tarih. Çok kısa bir zamanda sektörünüzün içerisinde gerçekten tanınan, bilinen bir işletme haline geldiniz.
Evet.
Ben biraz da sizi sektör içerisinde sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliği, müşterilerin sizi tercih etme sebebini soruyorum.
Güler yüzle müşteri memnuniyeti, kaliteli hizmet.
Mutlaka kaliteli hizmet.
Evet.
Güler yüz ve kaliteli hizmet. Bir de marka ürünler kullanmak müşterilerin belki de sizi tercih etme sebebi.
İkisi bir arada. Tabii bunlar önemli sebepler.
Efendim kısa zamanda büyük işler yaptınız. Gerçekten bölgede tanınan bir işletme haline geldiniz. İleriye yönelik plan ve projelerimizden de biraz söz edelim istiyoruz.
Tabii kısa sürede buraya kadar geldik ama sadece burada sınırlı kalma istemiyoruz. Öncelikle hedefimiz Kocaeli'nin belirli noktalarına şubelik vermek ve daha sonra Kocaeli dışına açılmak.
Kurumsallaşmak, daha büyük bir alanda daha çok insana hizmet vermek, daha çok insanla da çalışma şansı.
Kurumsallaşmak, evet. Tabii standart bir yerde sabit kalmayı düşünmüyoruz.
Ben bu hedeflerde size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar sizlerle çalışmış olan değerli müşterilerinize son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı efendim?
Bizi seçen değerli müşterilerimize teşekkür ediyoruz ve bundan sonra bizi seçtikleri durumunda çok daha kaliteli hizmet vermeye devam edeceğiz.
Savaş Bey, bugüne kadar sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben sizler adına bir davette bulunmak istiyorum izin verirseniz.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, Gölcük'teyiz. Gerçekten sektörünün gözde mekanlarından biri. Çok kaliteli bir ortam, huzur veren bir ortam, kaliteli işçilik ve kaliteli ürünlerle sizi bekliyorlar. Bu sektöre ihtiyacı olanların mutlak burayı tercih etmeleri bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelindiğinde fazla söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Efendim bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Gölcük Mens Kulüp'ten size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.